Selamun aleyküm arkadaşlar. Altın Yumurta kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube'da sizlerle birlikteyiz. <clears throat> Bugün yumurta toplayacağız folluklardan. Şurada gördüğünüz yerin samanını hep dökmüşler. İçine saman doldurdum. Hindi yatsın diye. Şimdi işte yumurtalardan yumurta topluyoruz. Şöyle iki tane yumurtalığımız var. Şurada Sussex tavuğumuz yatıyor. Şurada işte yumurtalığımız. Maşallah. Buradan hemen şöyle aldım. 3 5 tane kızımızın altında açtım. Maşallah. 7 8 9 9 tane yumurtamız var. Maviciler de bugün 2 tane yumurtlamış. Bu bölmede mesela maviler şöyle <laughs> azıcık şey <clears throat> elimizden geldiği kadar yaptığımız bir kümes. Şunu şöyle bir koyalım. Evet arkadaşlar, bunlar da mavicilerimiz. Kuyruksuz yaban gold. Şu küpeli, şu da sakal arkadaşlar. Horoz da küpeli. Hemen bunların da şöyle birini şuraya yumurtlamışlar. Bir de şurada. Evet. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şöyle mavi yumurtalarımızı da koyalım. Maşallah. Belli oluyor herhalde mavi oldu. Bunlar da böyle arkadaşlar. Burada hindimiz var. <clears throat> Şöyle kümesimizi bir göstereyim. Burada light Brahma horozumuz var. O da işte bu horozdan dövdüğü için işte şuraya gelmiş. Kümesimiz böyle arkadaşlar. Şöyle suluğumuz. Şöyle bir tarımız var. Şöyle yumurtalıklarımız.
Arkadaşlar işte sonra hindimiz gürk olacak inşallah. Onun gürk yatırma videosunu çekeceğim. İşte başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir abone sayımız. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Şimdi de arkadaşlar başka bir kümesimiz daha var evimizin yanında. Oraya gidiyoruz. Hemen orada wynotlarımız var. Şimdi gidelim. Yumurtalarımızı aldık. Kaç tane yumurta var arkadaşlar? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 tane yumurtamız var maşallah. 2 tane de mavi yumurtamız işte. Yaban goldlardan. Şimdilik öbür Wynotların yumurtasını toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi de Wynotlarımızın yanına girdik. Burada 5+1 ve burada da 5+1 var. Horozlar dövüştüğü için böyle bir ayırdık yani. Çok da güzel bir ayrım olan. <clears throat> Şöyle göstereyim. Evet, bunlar da maşallah 2 tane yumurtlamışlar. Şuradan. Evet. Maşallah. Bunlar da 3 tane yumurtlamış arkadaşlar. Şimdi şöyle edelim. Şşt. Girin arkadaşlar. Şşt. Allah. Böyle bir şanssızlık yok ya. Nazar değdirdi. Kırıldı yumurtalar arkadaşlar. Tavuklar kaçtı şuradan. Kapak açık. Allah Allah. İlk videomuz dedik. İlk yapak dedik. Şuna bakın arkadaşlar. Mavi yumurtalarımız da kırıldı ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Canınız sağ olsun, ne yapak. Şöyle aynutlarımızı göstereyim. Şuradan da şöyle öbür aynutlarımız.
Şuna bakın ya. Allah Allah. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Neyse onları yiyelim. Şurada işte oturma yerlerimiz, aynıları falan izliyorduk. Böyle de bir yerimiz var işte arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Şu yumurtalar için kırıldığı için bir like atın. Size zahmet. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.